Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, AFETEVLER Sitesi sakinleriyle bir araya geldi. Başkan Kimyeci, Ekinci Mahallesi'nde bulunan AFETEVLER Sitesi sakinlerine yaptığı ziyarette karşılıklı fikir alışverişinde bulundu.
Tabii Antakya'mızdaki e, afet konutları ile ilgili burada oturan büyüklerimizin bir takım talepleri, bir takım emirleri oldu.
Evet. Sağ olun, var olun.
Emir değil, rica, rica efendim.
E, hem bu bahçenin bir e, etrafın kontrol altına alınması, hem de burada yapılması gerekenlerle ilgili e, söylediler.
Evet. Sağ olun, var olun oğlum.
E, İnşallah bu konuyla ilgili biz ekibimizle beraber geldik. E, burada sizlerin arzusu bizim için emir değil, lazım gelenleri en hızlı şekilde Allah'ın izniyle yapacağız.
İnşallah oğlum, sağ olun, var olun.
Onun için yerinde bir inceleme e, için bir ziyarette bulunduk. Şimdi bizlere Ramazan Bey, Said Bey var olasınız.
Oh, oh Allah. Allah kazanç vere sana ya Rabbi. Allah razı olsun cümlemize.
Sizlerin e, adına söyleyecekler.
Hoş geldin, safa geldin efendim.
Sağ olun.
Şeref verdin, şeref verdin efendim. Şeref verdin.
Var olasınız.